Murat Kurt TV YouTube kanalından hepinize hayırlı günler diliyoruz. İstanbul'dan sizlere sesleniyoruz. Muhteşem bir kar yağışı söz konusu İstanbul'da. Ve bizler de bu güzel anı sizlerle paylaşmak istedik. İstanbul'dan bizleri yurt içinde ve yurt dışında izleyen ve izleyecek olan tüm izleyicilerimize sevgi, saygı ve selamlarımızı iletiyoruz. İstanbul'da muhteşem bir kar yağışı sizlere İstanbul'un Bahçelievler ilçesinin Şirinevler mahallesinden sesleniyoruz. Bir kez daha hepinize selam olsun. Sefer Duman, çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Ömer Yavuz, selamun aleyküm abi, görüşemiyoruz. Haklısın Ömer kardeşim, eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Evet. İstanbul Bahçelievler ilçesi Şirinevler mahallesinden hepinize selam olsun. Evet, Şirinevler Muhtarlık binasındayız. Bu güzel görüntüleri sizlerle paylaşmak istedik. Harika bir kar yağışı var. Sizleri <laughs> alanlara davet ediyorum. <laughs> Çıkın çıkın gelin. <laughs> Harika bir kar yağışı var. Muhteşem. Ömer'im, bekliyorum seni. Evet. Harika bir kar yağışı var Ömer'im. Çocukların dersleri var <laughs> abi diyor. Eyvallah Ömer'im, iyi dersler diliyorum sana. Zaten bu son dönemdeki EBA üzerinden, Zoom üzerinden yapılan derslerde özellikle anneler, ama tabii kişiden kişiye, aileden aileye değişebiliyor ama babalar da buna dahil oluyor. Belki farklı akrabalar da söz konusu olabiliyor. Bir hayli ders işliyor anneler, babalar, öğretmenlerle birlikte buna şahit oluyoruz. Neyse, bizler alanda olduğumuz için Çok fazla ders işleme şansını yakalayamıyoruz. Kolay gelsin Ömer'im. Aman dersi iyi dinle, göreyim seni. Evet. İstanbul Bahçeli Evler ilçesi Şirinevler Mahallesi. Güzel bir kar yağışı. Bunu sizlerle paylaşmak istediğimizi ifade ettik. Evet, kuşların sesini duyuyorsunuz. Onlar tabii bizim kadar sevinmiyordur büyük ihtimal bu olaya. Allah'a emanet ol abi, iyi yayınlar. Çok teşekkür ediyorum Ömer'im. Sağ olasın, var olasın. İstanbul Büyükşehir Belediyesi itfaiye çalışanlarımızdan çok kıymetli kardeşim Ömer'ime yürek dolusu selam olsun. Sevgili yavrularına da yengemize de selam olsun. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Canlı yayındayız efendim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, rahmetullahi berekatuhu.
<laughs> Bülent abim nasılsın, iyi misin?
İyi, Murat sen nasılsın?
<laughs> Tabii sesim geliyor buraya. Dur şunu çıkarayım da sesini alalım bari.
Nasıl? Nereden böyle?
<laughs>
Parkta var ifek bizi ya.
Ahmet Kurt hayırlı sabahlar, iyi çekimler demiş. Evet. Dur.
Maşallah güzel yağıyor.
Bülent abim mikrofonu çıkarayım çünkü mikrofon kaldı benim ağız kısmımda. <laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyi hamdolsun. Sende ne var ne yok?
İşler nasıl?
Hamdolsun iyi, gel. Gel bir çay kahve bir şey yapayım sana.
<laughs> Diyorsun. Yok.
Vallahi.
Çok teşekkür ediyorum. Yaramazlık yok.
İlerletmişsin işi.
Bu parkın ismi neydi?
Fetih Parkı.
Fetih Parkı.
Evet.
Evet, Şirinevler Mahalle Muhtarlığı'nın bulunduğu alan Fetih Parkı.
Fetih Parkı.
Büfemizin ismi neydi Bülent abi?
Seyitoğlu Büfe.
Seyitoğlu Büfe.
Evet.
Eyvallah. <laughs> Oğuz Ak, günaydın, hayırlı sabahlar diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum Oğuz'um. Bülent abim, var mı bir diyeceğin, bir isteğin?
Murat'ım. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol.
Evet, Mardin'in hangi ilçesiydi?
Derik.
Derik ilçesi.
Evet.
Derik ilçesine selam olsun.
Baş üstüne.
<laughs> Eyvallah Bülent abim.
Selam.
Çok... Evet, tekrardan canlı yayındayız. Harika bir kar yağışı var. Dışarıya çıkamayacak olanlara bu görüntüleri aktarmış olalım. Bak, bedavadan bu güzel görüntüyü evlerinize servis ediyoruz. Daha ne istiyorsunuz? Ben daha ne edeyim? Evet. Harika. Harika görüntüler. Bir tur daha atayım. Yaşayamadığım çocukluğumu yaşayayım <laughs> dermişim. Evet. Ah.
Oy oy. Evet, Allah senden <laughs> razı olsun. Senden ağabeyim. Bu havada çekim yapıyorsun. Oğuzak. <laughs> Eyvallah, senden de kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ olasın. Yani her zaman bulamayız bu görüntüleri. Bu böyle bir havayı her zaman bulamayız. <laughs> O nedenle bulmuşken bir hatıra bırakalım. Evet. Tekrardan gökyüzüne doğru kameramızı çevirmek istiyorum. Ah ah. Kim bilir bir daha İstanbul'a ne zaman